Herkese hayırlı pazarlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz değerli takipçilerim, canlarım benim. Nasılsınız? Bugün günlerden pazar, on iki Mayıs arkadaşlar. Anneler Günü. Bütün annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçük annelerin de yanaklarından öpüyorum. Annesi vefat etmişlere de Rabbim sabır versin. Kurban olduğum Rabbim herkesin gönlüne hoşluk nasip etsin arkadaşlar. Evet canlarım, Anneler Günü'nü bir güne sığdırmak olmaz. Her şey gelip geçici. Anneler yaşadığımız sürece başımızın tacı olsun ve öyle görelim. Şöyle bana, bana kızlarım güzel bir on iki Mayıs kahvaltısı hazırlamışlar. Gördüğünüz gibi bunu yapan sadece Rabia'm arkadaşlar. Rabia'mdan annesine sürpriz. Allah razı olsun. Hediyesiyle de beni çok mutlu etti. Bana hamur yoğurma makinesi aldı. Bugün onu da deneyecek. Allah nasip ederse, ama düğünümüz de var. Gelin çıkarmaya da gidecek arkadaşlar. Şöyle sizlere güzel bir Anneler Günü videosu, kısa da olsa kutlaması göndermek için başlangıç yaptım arkadaşlar. Aslında hediyemi de şuraya koysaydın abi. Evet canlarım. Hepinizi öpüyorum. Sizi en güzel Yaradan'a, Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Herkese tekrardan hayırlı pazarlar. Kimler gelmiş, kimler? Anneler Günü hediyem gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Rabia'mdan, can kızımdan, can parçamdan ne gelmiş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi hamur yoğurma makinem gelmiş. Anneler Günü kutlu olsun arkadaşlar. Ben Anneler Günü'nü e, üç saat önceden kutlamış oldum. Teşekkür ederim anneciğim. Can kızım benim, can parçam. Öpücük bir öpeyim mi? Rümeysa'm sen? Ben de anneyim değil mi? <laughs> Rümeysa'm bana hediyesini aldı. Ben onu kullandım bile. Poyraz da benim anneler günümü kutluyor. Gördüğünüz gibi. Allah kızlarımdan razı olsun. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biz şimdi kınaya gidecek arkadaşlar. Kına için hazırlık yapıyoruz. Kıyafetler giyilsin, makyajlar yapılsın, süslenelim, püslenelim. Göbekleri atalım. Kınamızı coşturmaya gidelim arkadaşlar. Biraz önce kıyafetler giyilince de çekerim inşallah. Beğenir misiniz, beğenmez misiniz bakarız.